Nasıl güzel fotoğraflar değil mi? Ben de 2014 senesinde bu eve geldiğimde bu duvara böyle çakılıp kalmıştım. Kimler bu insanlar? Efendim ne yaşamışlar, neler olup bitmiş. Özellikle de şu fotoğraf çok ilginç gelmişti bana. Üstelik de yani biraz da çirkin de bulmuştum. Ne anlatıyor ki, neden acaba bu kadar kıymetli bulunmuş, çerçevelenmiş, etrafında insanlar. Bir rota belli, duraklar çizilmiş, bir gemi var burada. Neyin nesi bu? Ev sahibimiz Ayşe Ediz Hocam'a sordum. Ayşe Ediz Hocam Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası piyanistlerinden. Dedim ki hocam bu fotoğraf neyin nesi? Aa Pınar'cığım dedi, bilmiyor musun dedi. Vallahi bilmiyorum dedim, yüzüm kızardı. Sonra o da bana başladı anlatmaya hikayeyi.
Evet, 1926'da Atatürk Hollanda'dan 10.000 guldene bir gemi alıyor ve onun içini de tamamen dizayn ediyorlar. İsmini de Karadeniz gemisi koyuyorlar. Ve bu gemi içinde ressamlar, yazarlar, ticaret elemanları ve 41 kişilik bir orkestrayla, ki başlarında da Zeki Üngör ve benim dedelerim, iki dedem de dahil olmak üzere birlikte İstanbul'dan yola çıkıyorlar ve gördüğünüz o noktalar bütün Avrupa şehirlerini bir bir dolaşıp her birinde bir hafta kalarak, orkestra müzikler çalarak ve içinde lokumlar, hereke halıları ve daha birçok bize ait, hatta Ankara keçisi çok özel biliyorsunuz, Angora, onu da canlı olarak koyamamışlar, içini doldurmuşlar. Bu şekilde bütün Rusya ve Finlandiya, bütün gördüğünüz noktalarla dolaşıyorlar. 3,5 ay dedem anlatıyor, anneme anlatmış, annem de bana anlatıyordu. Dolaşıyorlar ve bu resim gerçekten çok önemli ve Türkiye'de bir tek bende olduğunu askeriyede, askeri bandodan öğrendim.
Orijinal hali.
Hatta orijinalini, evet, ve hemen kendilerine tekrar bir kopya verdim. Böylece bunu ben Pınar Ayhan'a anlatırken o da çok heyecanlandı.
Ben
Ayşe Hocam bunu bir hayata geçirelim deyince Eray'la görüştük. Çünkü yıllar önce Eray ve bir arkadaşı, Eray bu Hollanda'da ergeç yaşayan bir delikanlı.
kim Eray kim? Arkeolog Ergenç.
Bu konuyla ilgileniyor çünkü o 10.000 guldene satılmış olan faturayı buluyor.
Ve bu faturadan yola çıkarak iki arkadaş Ankara'ya geliyorlar. Doğru orkestraya gidiyorlar ve bilgi almak istiyorlar. Onun üzerine evet Cumhurbaşkanlığı Senfoni'ye gidiyorlar.
Cumhurbaşkanlığına gidiyorlar.
Onlar da diyor ki vallahi bizde bu konuyla ilgili fazla bir bilgi yok. Ama siz Ayşe Ediz'e giderseniz, çünkü onun dedeleri de bu orkestradaydı, babası da, o size destek olabilir dediler. Ve Eraycığım benden randevu aldı ve geldiler buraya. Tabii resmi gördüler ve çok heyecanlandılar. Sonra Eray bu konuyu o kadar genişletti ki zannediyorum Vakıfbank kendisine sponsor oldu. Ve gitmiş oldukları bütün limanlardan o filmlerin, onların da çekmiş olduğu filmler, keza bizim o gemiden çekilmiş olan filmlerin hepsini birleştirerek bir film haline getirdi. Sonra bu yıllar önce Vakıfbank'ın şeysiyle bir sinemada oynatıldı. Ben de seyretmiştim. Kendisi buna baş koymuştu. Onun için onu son derece tebrik ediyorum ve sevgiyle anıyorum. Çünkü kaybolmuş bir şeyi ortaya çıkarttığı için. Sonra bunu tekrar Pınar Ayhancığım canım tekrar hayata geçirdi ve hala da onun üzerinde gitmekte. Ve onun için kendisine şükran borçluyum. Bütün Türk ulusuna bunları bildirdiği için, anlattığı için. Evet.
Teşekkür ediyorum. 3 yıldır anlatıyoruz.
Rica ederim.
2016'dan itibaren başka başka hikayelerimizin arasında tabii Karadeniz Vapuru hikayesini de anlatıyoruz. Eray Ergenç'e, Ayşe Ediz'e, Refik Kaptan İstanbul'da görüştüğüm, bu kişiler çok değerli, onlardan toplamıştık 5 yıl önce biz bu hikayeleri.
Evet.
İyi ki varsınız, iyi ki paylaştınız. Biz de iyi ki sahnede anlatıyoruz ve Anadolu'yu adım adım gezip geçmişimizi sunuyoruz, hatırlatıyoruz herkese.
Çok teşekkür ederiz.
Ayşe Ediz Hocam, iyi ki varsınız.
Ben de size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Oh.
Siz de iyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Yeni hikayelerimiz var. Görüşeceğiz.
Görüşürüz.